Arkadaşlar merhaba. Bugün sayısal analiz dersinde eğri uydurma, ara değer ve dış değer bulma yöntemleri konusu altındaki polinom enterpolasyonu lineer yani doğrusal enterpolasyonla ilgili bir soru çözeceğim. Soruda bir fonksiyon verilmiş, x üzeri 4 fonksiyonu. Fonksiyona ait tablodaki değerler verilmiştir. X 2.7 için enterpolasyon fonksiyonunun değerini bulun diyor bize. 2.7 nerededir arkadaşlar? Tablo üzerinde x'i 2.7 düşünürsek 3 ile 2'nin arasındadır. Soruyu çözmek için şu kısımları siz okursunuz. Videoyu durdurup. Zaten burada benim söylediğim yazılı bir ifadesi var. Şöyle bir formülümüz var. Formülde fx'i bizim, yani şu, biz burada xi'miz formüldeki x'i 2 oluyor. Xi artı 1 de 3 oluyor. Fxi ise 16, fxi artı 1 ise 81 oluyor. Bunları yerine koyuyoruz formülümüzde. Enterpolasyon formülümüz ara değerini bulmak için, yani şu x 2.7'ye karşılık gelen sayıyı bulmak için, değeri bulmak için şu formülü kullanıyoruz. Burada yerine koyuyoruz. Fx fonksiyonunda x'i yani 2 yerine koyuyoruz. 16 değerine karşılık geliyor. I artı 1 ise x i artı 1 ise 3. 3 yerine koyduğumuz zaman 81'e karşılık geliyor. Bu değerleri yazıyoruz yerine. Lineer enterpolasyon fonksiyonundan px'imiz şurası eksi 114 çıkıyor. Artı 65x çıkıyor buradan da. 2.7'yi yerine koyunca x yerine cevabımız 61.5 bulunuyor. Sorunun cevabı bu kadar. Ama biz burada enterpolasyon fonksiyonunda x 2.7'nin 4. kuvvetini 61.5 bulduk. Bulunan bu değer 53.1141 1441 gerçek değerinden, yani bunun aslında gerçek değeri 53 nokta küsürlü bir sayı çıkıyormuş arkadaşlar. 8.3 küsürü var arkadaşlar bunun. Yani fark var arada. Bu kadar fark hatamız oluyor. Hatayı ile bulmuş oluyoruz. Soru bu kadar aslında. Şuraya kadar bulsanız da hatayı sormadıysa eğer kabul eder büyük ihtimalle. Yani burada ezberlememiz gereken formül var. Çıkar mı çıkmaz mı emin değilim. Daha önce 2 senelerde sormadı diye biliyorum böyle bir soru. Geçmiş sorulara baktığımda. İnşallah faydalı olmuştur. Hepinize kolaylıklar diliyorum.